İsrail ordusu Gazze şeridinin çeşitli bölgelerini hedef aldı, saldırılar gerçekleştirdi. Saldırılarda altısı aynı aileden otuz sekiz Filistinli hayatını kaybetti. İsrail, Filistin'de soykırım yapıyor. Son olarak Gazze kentinin Şeyh Rıdvan mahallesinde düzenlendi saldırı. İsrail ordusunun evlerini bombalaması sebebiyle anne, baba ve dört çocuktan oluşan altı kişilik aile yaşamını yitirdi. Gazze'nin orta kesimlerinde Nusayrat'a bağlı Es-Severiha bölgesinde de İsrail ordusunun Faracullah ailesine ait yerinden edilen Filistinlilerin kaldığı çadırı bombalaması sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus'ta da İsrail ordusunun Kizeyn en-Neccar bölgesinde Neccar ailesine ait eve hedef alması sonucunda bir adam ve eşi öldü. Öte yandan Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı'ndan İsrail saldırıları ve kuşatılması altındaki Gazze şeridinde mevcut duruma ilişkin hazırlanan rapor paylaşıldı. İsrail ordusunun yirmi bir yirmi iki Nisan'da Gazze kenti, Gazze'nin kuzeyi ve Han Yunus'ta bazıları ateşkes sırasında getirilen olmak üzere otuzdan fazla buldozerle iş makinesini bombaladığı belirtildi. Söz konusu araçların arama kurtarma, atık temizleme, kanalizasyon bakımı ve temiz su sağlanması gibi insani ve altyapı işlerinde kullanıldığına dikkat çekildi. Açıklamada İsrail saldırıları altındaki Gazze'de elli milyon ton moloz oluştuğu aktarıldı. Birleşmiş Milletler Kurumlarının öncelikli alanlarındaki enkaz kaldırma girişimlerinin yakıt ve ekipman sıkıntısı, yollarda meydana gelen hasar ve genel güvensizlik gibi sebeplerden oldukça zor olduğu ifade edildi.